Evet, gelelim kitabımıza. Bu Oznur Yıldırım'ın Pegasus Yayınları ile çıkardığı yabancı kitabı. Yabancı Şahmeran ve Yabancı Veil olarak geçiyor. Bu kitap Wattpad'de yayınlandı ve şu anda Wattpad'de 130 milyona ulaşmış bir kitap. Size kısaca kurgusundan, hikayesinden bahsedeyim. Bir karakterimiz var, Doğa Güngör. Doğa'nın babası ve abisi polis. Bunlar bir operasyona gidiyorlar ve bu operasyonda bir avukatı öldürüyorlar. Daha sonra bu avukatın bir de bir oğlu var, Ediz Çağıran. Ediz Çağıran da babasının intikamını almak için Doğa Güngör'den intikam almak istiyor. Böyle de gelişen bir olay örgüsüyle bu kitabı okuyorsunuz.
Üçüncü kitabı daha çıkmadı. Ben bu kitap çıkalı bayağı oluyor. Bayağı uzun bir zaman oluyor. Ben neden şu an aldım? Şöyle, ben çok sabırlı bir insanım. Ama konu kitap olunca asla sabırın sesi bile bende olmuyor. Çünkü hep merak ediyorum ne olacak diyorsunuz, kurgusunu vesaire. Ve yazar gerçekten Öznur Yıldırım uzun zamandır bütün okuyucuları üçlü kitabı bekliyor. Hala henüz çıkmadı. Ve ben de biraz korktum açıkçası. Almayı çok istiyorum. İşte YouTube'dan, işte yorumlardan falan vesaire okurken herkes üçüncü kitabın çıkmamasından dolayı çok şikayetçiydi. Ben düşündüm yani acaba alsam mı, hani ne zaman çıkar, ne zaman çıkacağı belli değil falan vesaire böyle. Bu yüzden almak istemedim. Almaya pek yanaşmadım. Almak istiyordum ama üçüncü kitabın çıkmadığını görünce almak istemedim. Bu yüzden de karar verdim. Şöyle ki Öznur Yıldırım geçen birkaç hafta önce Wattpad'e geri döndü ve bölümler atmaya başladı. Başka bir kişi ağzından bölüm atmaya başladı Wattpad'e. Ve sonra da bir duyuru paylaştı ve dedi ki 8 Aralık'ta Elyel'in 3. kitap Elyel'in kitapta olacak ilk bölümü Wattpad'de yayınlanacak diye bir duyuru paylaştı. Ve bütün okuyucular resmen çıldırdılar. Yani <laughs> inanılmaz bir şey ya, yorumları görmeniz lazım. Herkes çok mutlu oldu, çok sevindi. Ve böyle 8 Aralık'ta işte dedi ki takvimlerinizi işaretleyin. İşte Elyel'in ilk bölümü Wattpad'de yayınlanacak vesaire diye. Ben dedim ki artık demek ki 3. kitap yolda. Ben en iyisi yabancıyı alayım, okuyayım. Zaten anca okurum gerçekten. Hani boş bir vakit bulduğum bir zaman mutlaka alacağım. Pardon, okuyacağım. Ve ben geçen hafta Trendyol'dan yabancıyı sipariş ettim. Dediğim gibi almayı çok istiyordum. Çok uzun zamandır biliyordum. Herkes de vardı. Yani okumayan, bilmeyen kimse yoktur diye düşünüyorum. Ben o yorumları okurken herkes yabancının eğer okuyuculara şöyle bir şey söylüyorlardı almak isteyenlere. Alacaksanız aşk kitabı olarak almayın diyorlardı. Öyle alarak düşünürseniz hayal kırıklığına uğrarsınız diyorlardı. Ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bir kız ve bir erkek karakterimiz var. Onların arasında geçen bir intikam var ve onların arasında geçen bir olay olduğu için ben mutlaka bir aşk hikayesi olduğunu düşünüyorum. Eğer bu 1 ve 2. kitapta gösterilmediyse, tabii ben okumadığım için bilmiyorum. Bu 3. kitapta gösterilmeyecek diye bir şey değil. Mutlaka 3. kitapta kesin olarak bir aşk kurgusu, yani aşka daha çok baskın olur diye düşünüyorum. Çünkü yazar her zaman bunu söylüyor.
Çok daha farklı bir karakter Ediz ve Doğa göreceksiniz diye böyle yorumlar, pardon, duyurular paylaştırıyordu ve ben o yüzden yani içinde mutlaka bir aşk vardır diye düşünüyorum. Çünkü her yorumunu yapan kişiler şöyle söylüyorlar. Hasta oldukları için, işte psikolojikleri bozuk olduğu için aşık olduklarını söylüyor. Sonuçta içinde bir aşk var yani. Hani aşk var, hani karşılıksız olsa bile bir aşk okuyorsunuz. Bir duygusunda bir aşk olmuş oluyor. O yüzden ben de o yapan kişilere pek katılmıyorum açıkçası. Yani mutlaka bir öyle bir kurgusu, aşk kurgusu vardır yani. Aşk romanıdır diyebiliriz aslında. Psikolojik de bir kitap da diyebiliriz. Aslında kimse bunun tam olarak <laughs> nasıl bir kurgusu olduğunu bilmiyor. Yani bunu söyleyemiyorlar. Neden bilmiyorum. Çok seviliyor. Ben bilmiyorum yani, kurgusu çok değişik. Bir de Öznur Yıldırım 15 yaşında yazmaya başlamış ve sanırım sen bu ilk kitabı. O yüzden de ben çok dikkatimi çekiyor açıkçası ve Wattpad'de de 130 milyona ulaştığı için çok bir dikkat çekici oluyor. Gerçekten ne olduğunu böyle merak ediyorsunuz. Zaten geçen hafta dediğim gibi Öznur Yıldırım Wattpad'de yayınladığı hikayelerini ben okudum. İşte alıntıları olsun, özel bölümleri olsun. Çok beğendim. Çok değişik bir yazım tarzı var. Ondan sonra olay örgüsü, karakterler falan çok beğendim. Bu yüzden dedim ki ben yabancıyı bir an önce almalıyım gerçekten. Ve böylelikle de aldım. Şöyle size çıkarttı göstereyim. Şöyle kutulu geldi. Şahmeran ilk kitabı. Yabancı. Bu ilk kitabı Şahmeran. Veil de ikinci kitabı. Üçüncü kitabı da Elyel. Herkes yazarın çok fazla betimleme ve cümle tekrarı yaptığını söylüyor. Olabilir yani. Bu normal bir şey çünkü onun yazım tarzı öyleyse pek bir şey diyemezsiniz. Zaten 600 sayfa ve çok ince, yazıları inanılmaz ince, küçük yani. Biraz zor ve ağır olacağını düşünüyorum. Umarım beğenirim. Bilmiyorum, bakalım. Üçüncü kitabını daha çok merak ediyorum açıkçası. En kısa sürede okumayı istiyorum. Aslında böyle kalın kitaplar Ramazan ayında çok daha vaktinizin olduğunu düşünüyorum. Sahurda olsun, iftarda, iftardan sonra falan. Böyle kalın kitapları ben çok hızlı bitiriyorum genelde. O yüzden belki Ramazan'a <laughs> yetişir bilmiyorum. Hani boş vaktim olduğu için yok maalesef. Şu an boş vaktim yok. Bir sürü de kitabım var. Çok fazla kitap aldım ama bitiremiyorum çünkü vaktim yok. Sınavlarıma hazırlanıyorum. Ama en kısa sürede okuyacağım. Belki bugün bile başlayabilirim. Yani şu an <laughs> çok merak ediyorum ve çok heyecanlandım. Öyle böyle yabancı. Umarım en kısa sürede okurum.